Merhaba arkadaşlar, Merve'nin Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ineğimizin bacaklarını yapacağız. Ön ve arka bacaklarını yapacağız. İlk önce videomuzda ön bacağımızdan başlayalım. Bu ön bacağımız. Bunun için siyah ipimizi alıyoruz. İki defa parmağımızı doluyoruz. Sihirli halka yapacağız. İpimizi sabitliyoruz. Halkamızın içine altı defa batıyoruz. dört, beş, altı. altı defa battık. İpimizi çekiyoruz. Evet, içteki ipimizi çektik. Sonrasında bunu da çekerek sihirli halkamızı oluşturduk. Burada ben yerimi belirlemek için ip kullanmak istiyorum başka renkten. Şimdi altı tane ilmeğimizi oluşturduk. İlk baştaki ilmeğimize batıyoruz. Burada her ilmeğimize çift batacağız. Yani altı ilmeğimize çift batıp ilmeklerimizi on ikiye çoğaltacağız. Evet, son olarak altıncıyı da çift yaptım. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bir tane tek yapıyoruz. Bir tane çift. Aynı yere iki defa batıyoruz. Bir tane tek yapıyoruz. Bir adet çift. Bu sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, dördüncü sıramıza geçtik şimdi. Burada bir, iki, iki adet tek yapıyoruz. Bir tane artırma yapıyoruz.
bir, iki adet tek yapıyoruz. Bir adet artırma. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp gelelim. Dördüncü sıramızı bitirdik. yirmi dört adet ilmeğimiz oluştu burada. Şimdi beşinci sıramızdayız. Bu sıramızda bir, iki, üç, üç tek yapıyoruz. Bir adet çift yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir adet çift yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp gelelim. Beşinci sıramızı tamamladık. İlmek sayımız otuz oldu. Şimdi şu ayağımızın pati kısmımızın yukarısına çıkacağız. Bu kısma yukarıdan çıkabilmek için bilo şeklinde öreceğiz. Yani ilmeğimizi tam değil, şu sadece arka katından alarak sıramızı tamamlayacağız. Şöyle göstereyim. Bu şekilde tam değil, ilmeğimizin arka tarafından şu katını alarak sıramızı tamamlayacağız. Sıramızı tamamladık. Şimdi normal bir şekilde ilmeklerimizi batarak örüyoruz. Tek batıyoruz. otuz ilmeğimize de artırma eksiltme yapmadan tek bir şekilde batıyoruz. Şimdi üç sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde otuz ilmeğimizi örüp gelelim. Evet, üç sıra düz bir şekilde ördük. Bilo örmemizle birlikte toplamda dört sıra örgümüz oluştu. Şimdi son ilmeğimizi çekmedik. Burada beyaz rengimize geçiyoruz. Artık bacaklarımızın beyaz rengine başlıyoruz. Şöyle beyaz rengimizle son ilmeğimizi çekiyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Burada siyah rengimizi koparıyoruz. Bağladığımız beyaz rengimizin ucuyla bağlıyoruz. Başladığımız beyaz renkle diğer siyah rengimizi bağlama yapıyoruz.
Evet, şimdi devam ediyoruz. otuz ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. Bu ördüğümüz sıra da dahil olmak üzere dört sıra otuz ilmeğimizi örelim gelelim. dört sıra düz bir şekilde ördük. Şimdi ayağımızın tabanına şöyle yoğurt ya da dondurma kapaklarından tam ayağımızı böyle koyup üzerine hizasından keselim. Bir daire oluşturalım. Bunu ayak tabanımıza koyalım. Sertlik oluştursun. Burası düz olması için daha güzel duruyor. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Burada bir tane ön filolardan alarak kesme yapıyoruz. Sonra düz bir şekilde on üç adet tek örüyoruz. on üç tekimizi yaptık. Burada da bir kesme uyguluyoruz. Geri kalan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Sonra bir sonraki sıraya geçtiğimizde artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz bir şekilde örelim gelelim. Bu sırayı tamamladıktan sonra bir sırada düz bir şekilde örelim. Sıramızı tamamladıktan sonra bir sıra düz bir şekilde ördük. Şimdi tekrardan kesme işlemi yapıyoruz. İki ilmeğimizi birden alarak kesiyoruz. Sonrasında on iki adet tek yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tek yaptık. Bir tane daha kesme yapıyoruz.
Sonrasında sıra sonuna kadar düz bir şekilde tek olarak örüyoruz. Sıranın sonuna geldikten sonra artırma eksiltme yapmadan iki sıra düz bir şekilde örelim gelelim. iki sıra düz bir şekilde ördük. Şimdi beş adet tek yapıyoruz. beş. beş adet tekimizi yaptık. Burada beş ilmeğimizi çift batarak çoğaltma yapacağız. Aynı yere iki defa batacağız. Birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz, dördüncü çiftimiz ve son olarak beşinci çiftimizi de yapıyoruz. Çiftlerimizi tamamladık. Gördüğünüz üzere. Şimdi yedi adet tek yapıyoruz. beş, altı, yedi. yedi adet te-, tek yaptıktan sonra burada şu kısmı oluşturabilmek için ilmek kaydırması yapacağız. altı ilmeğimizi ilmek kaydırmasıyla öreceğiz. Bu şekilde ilmeğimizi alıyoruz. Bir saniye. İlmeğimizi alıyoruz. Diğer ilmeğimizin içinden geçirerek kaydırarak altı adet yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı adet ilmek kaydırmamızı yaptık. Geriye kalanını normal bir şekilde tek olarak örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi iki sıra düz öreceğiz. iki sıra artırma eksiltme yapmadan düz öreceğiz. Ve şu ilmek kaydırma yerimizi de ora-, oradan da kaydırdığımız ilmeklerimizi geri çıkaracağız. Orayı göstermek istiyorum size. Oraya gelene kadar örelim.
Evet, ilmek kaydırma yerimize geldik. Toplamda şurası yirmi iki adet tek ördük. Şimdi ilmek kaydırması yaptığımız yerleri düz bir şekilde öreceğiz. Hemen şuraya batıyorum. Birinci sık iğnem, altı tane sık iğne yapacağız bu ilmek kaydırması yaptığımız yerde. iki, üç, dört, beş, altı. Geriye üç ilmeğimiz kaldı. Bakın şurada, bunu unutmayalım. Hemen şuradakine bir, iki, üç. Evet, bu sırayı düz bir şekilde ördük. Şimdi bir sıra daha düz bir şekilde örelim, gelelim. Evet, şimdi artırma yaptığımız yerleri tekrardan kesme işlemi uygulayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet tek yapıyoruz. beş tane de kesme yapacağız. Şu şekilde. Birinci kesmemiz ön filolardan alarak, ikinci kesmemiz, üçüncü kesmemiz ve son olarak beşinci kesmemizi de yapıyoruz. Kalan ilmeklerimizi düz bir şekilde tek batarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Ne yapmıştık? beş tane tek yapmıştık. beş tane kesme işlemi uyguladık. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde örmüştük. Ondan sonra bir sırada artırma eksiltme yapmadan düz bir düz bir şekilde örüyoruz bir sırayı. Şimdi o bir sırayı ördükten sonra hemen ilk ilmeğimize çift batıyoruz. Artırma işlemini uyguluyoruz. Sonrasında on iki adet tek yapıyoruz.
on iki tekimizi yaptık. Bir tane artırma yapıyoruz sonrasında. Tekrardan sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Bu sıramızı tamamladıktan sonra artırma eksiltme yapmadan üç sıra düz bir şekilde örelim gelelim. üç sıramızı düz bir şekilde ördük. Şimdi tekrardan ilk ilmeğimize bir tane artırma yapıyoruz. on üç adet tek yapıyoruz. on, on bir, on iki, on üç. on üç tane tek yaptık. Burada bir artırma daha yapıyoruz. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz kalanını. Evet, sıra sonuna kadar kalanı düz bir şekilde ördükten sonra dört sıra artırma eksiltme yapmadan örelim gelelim. Evet arkadaşlar, dört sıra düz bir şekilde ördükten sonra bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Sonrasında içimi, içine boncuk elyafla dolduruyoruz. Evet, ön ayağımızın eşi de hazırlandı. Sıra arka ayağımıza geldi. Arka ayağımızın tabanı da aynı ön ayağımızın tabanı gibi. Ön ayağımızın tabanının tarifiyle arka ayağımızın tabanını oluşturabilirsiniz. Sonrasında beyaz renk ipe geçiş yapıyoruz. Bir sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, beyaz rengimizin ikinci sırasındayız. İlmeğimiz otuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet tek yapıyoruz. Bir tane ön filodan alarak kesme işlemi yapıyoruz. İki ilmeği alarak. Sonrasında on üç adet tek bir şekilde örüyoruz. on üç tekimizi yaptık. Bir tane artırma yapıyoruz burada. Aynı yere iki defa batıyoruz. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. sekiz tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Evet, sekiz tane ilmeğimizi düz bir şekilde ördük. Sıra başımıza geldik. Şimdi bu sırada uyguladığımızı diğer sıralarda da uygulayacağız. Bu sırada olmak üzere bu yaptığımız altı ör, bir kes, on üç tek yap, bir artır, kalanı düz bir şekilde örerek tamamlamıştık bu sıramızı. Bu sırada dahil olmak üzere yedi sıra aynı şekilde yapıyoruz. altı tek, bir kes, on üç tek, bir artır, kalanı düz şekilde örerek yedi sıra yapıyoruz. Evet, sıramı tamamladım ben. Ne yapmıştık onu tekrardan söylemek istiyorum. Siyah rengi yaptıktan sonra beyaz rengimize geçmiştik. Bir sıra düz bir şekilde örmüştük. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra altı tek yaptık. Bir tane kestik. on üç tek yaptık. Şurada bir tane artırma yaptık. Gerisini sekiz ilmeğimizi düz bir şekilde örmüştük. yedi sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir taraftan kesip bir taraftan artırma yaptığımız için ilmek sayımız yine aynı otuz. Şimdi bu otuz ilmeği artırma, eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. beş sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim gelelim. Evet, beş sıramızı ördük düz bir şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet tek yaptık. Bir tane artırma yapıyoruz. Sonrasında on üç adet tek yapıyoruz. on üç tekimizi yaptık. Şimdi bir tane kesme işlemimizi yapıyoruz. Kalan sekiz ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. Evet, sıra başına geldik. Bir tane hemen ilk ilmeğimize artırmamızı yapıyoruz. Bir tane artır. Aynı yere iki defa batıyoruz. altı tek yapıyoruz. altı. altı adet tekimizi yaptık. Şimdi bir tane artırma yapıyoruz buraya. Yine artırmanın üstüne denk geldi. Tekrardan altı adet tek yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı adet tek yaptıktan sonra bir tane kesiyoruz. Kalanını sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyoruz. Sıra başımıza geldik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tek yaptık. Bir tane artırma yapıyoruz. Hemen artırmanın üstüne artırma denk geldi. Şimdi buraya artırmadan sonra on dört adet sık iğnemizi yapıyoruz. Tek bir şekilde yapıp gelelim.
on dört tek yaptık. Bir tane kesme işlemimizi yapıyoruz. Kalan ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. beş tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Evet, bir sonraki sıraya geçiyoruz. on tane tek yapıp gelelim. on tekimizi yaptık. Tekrardan bir artırma yapıyoruz. Bakın burada artırmalar üst üste geliyor. Şimdi on dört tek yapıyoruz. on dört tekimizi yaptık. Burada bir adet kesmemizi yapıyoruz. Kalan dört ilmeğimizi tek örüyoruz. Evet, sıra başımıza geldik. Burada yirmi beş adet tek yapıp gelelim. yirmi beş tekimizi yaptık. Burada hemen bir artırma yapıyoruz. Aynı yere çift batıyoruz. Bir tane tek yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. Üç tane tek yapıyoruz. Üç tane tek yaptıktan sonra artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz bir şekilde örüyorsunuz. Ondan sonra yirmi altı adet tek yapıyorsunuz. yirmi altı adet tek yapıp gelelim. yirmi altı tekten sonra bir tane çift yapıyoruz. Bir tane tek yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. Kalan dört ilmeğimizi tek örüyoruz.
Evet, şimdi bir sonraki sıramıza geçtik. Burada artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde iki sıra örüyoruz ve arka bacağımızı bir zincir çekip bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, iki sıra düz bir şekilde ördük. Bir zincir çektik ve kopardık. Arka ayağımızı da oluşturduk. Ayaklarımız tamamlandı. Şimdi bir sonraki videomuzda ayaklarımızı da ekleyerek ineğimizin vücudunu oluşturacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.